Merhaba YouTuber severler, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Şu an 9974 kupayım. Şu an 26 kupa kalmış Stu'yu almama. Ve bizim şu an 3 maç 2 kupa alıp da Stu'yu alabilmemiz için ve biz şu an Stu'yu alacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maça başladık. Ben Sandy ile girdim maça. Ve şu an biz ortadaki yükleri bir alak. Şurada yükleri biz bir büyük alak önce. Şimdi Stu'yu alabilirsem alacağım. Stu'yu aldım ben. Bu takım al. Bu takım al. Bu takım al sen. Alırsın.
Kaçıyor adam, ben ne yapayım abi?
Aldık. Şu an bir takım gitti. Frank takımı. Frank'in takımı biraz.
Frank ben de.
Frank alındı. Şu an Daryl var. Daryl'ı da aldık. Şu an 3 takım kaldı. Son 2.
İki takım biz götürdük ama.
Burada bir Stu B var. Stu B var. Stu B çok şey bir takım. Sıkıntı bir takım ama bizim için sıkıntı olmaz. Biz alırız hepsini. Aa, bu takım da kendini fark ettirdi bize. İlk maçı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ikinci maçtayız. Önce şu kutuları alak biz. Şu an 3 yükümüz oldu arkadaşlar. Rush atma zamanı. Burada biri vardı aynen. Biri varmış burada da. Of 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 of. Burada bir takım var. Ben alır mıyım? Alır mıyım? Aldım arkadaşlar. Şu an ben öldüm galiba. Ben öldüm aynen. Ben öldüm. Ben öldüm. Sen git benim enerjilerimi al hemen. Şu an doğdum. Bakalım neler olacak. Hani biraz tehlikeli yani 3-2 maç win almamız gerek. Bu maçla birlikte win almamız gerek ama inşallah alırız da. Gel burada Lou var. Lou'yu alak. Lou'yu alırsın sen. Gel burada. Crow. Crow, Crow, Crow çok sıkıntı. Ya boş ver onlara da Edgar, Edgar, Stu, onlar çok sıkıntı oyuncular. Şimdi Crow var burada. Crow beni alacak galiba.
Canım azdı ama oldu mu?
Aldın mı? Tamam. Aldık bunu da. Wine. Evet arkadaşlar, bu maçı da aldık şu an. İkinci wine'ımızı aldık. Hemen diğer maçımıza geçelim. Kutulara şu an 3. maçtayız arkadaşlar. Bu maçı da hemen alak bir. Hayırlısıyla inşallah güzel bir şekilde alırız. Hemen böyle yani bu sabah arkadaşlar ben büyük kutularda coştum arkadaşlar. Birin ilkinde Sandy, <laughs> ikincisinde Sprout.
Abi burada Kurmuşlar birbirlerine.
Tamam, aldım onu. Bu beni alabilir. Kaçayım oradan.
Abi de günahlar mı?
Alabilir, aynen alabilir. Alabilir demiştim ve beni aldı ya. Çok kötü oldu.
Abi
Her neyse, 0 kupa aldık. Sonraki maça geçelim biz. Evet arkadaşlar, az önceki talihsizlikten dolayı saçmalık oldu. Ama onlar da, ben aslen alırdım orada.
ben alabilirim.
Ben oradan kaçardım ama şeyler vardı orada, siz söyleyin. Yanımda da Pam vardı bilmiyorum ama Pam abi.
Bir de Piper'ın canı çok azaldı ya.
Tamam, bir Piper aldı onu. Piper aldı onu. Ben de Piper aldım. Piper'ı ben aldım. Piper, siz kimsiniz?
Babanız nasıl?
Aa, Edgar. Edgar mı Stu mu? Şuraya atayım ben şunu o zaman. Kimse görmeden beni. Alırsın sen onu. Aldın. Aynen aynen.
Çok ama yapma.
Of, hayır Edgar. Edgar'a ben rushlasam mı Edgar'ı?
Başla.
Alır mıyım bilmiyorum. Çünkü karşıda da Stu var.
Kaç.
Yani ben bilmiyorum. Bu maçta herhalde bunlar bizimle şey olacak. Rakip olacak.
Lan gelmiyor.
Colette var. Piper var. Şu Piper'ı alayım ben.
Piper'ı ben şimdi alayım.
Şöyle atayım mı? Atayım ben şöyle. Göremez seni. Al onu. Tamam, aldın sen onu. Buradan da şeyi aldım ben. Adı neydi o? Edgar'ı aldım. Burada da Emz var. Emz'i aldım. Alacak. Alacak beni. Alacak beni. Aldım onu. Aldım onu. Hadi. Bunu alırsak güzel olacak bak. Her neyse.
Gel bir şey kullanalım.
İster de olsun ister de olmasın. Biz alırız bunları her türlü.
İkisi de mi?
İkisini o birini sen aldın, birini ben aldım.
Ben City'yi aldım.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, şu an Stu'yu aldık. Stu şu an, yani şu an 10.000 kupa oldum. Süper. Ya süper ya. Bir de buradan Sandy'nin aksesuarı çıkıyormuş. Çok merak ettim, bakalım. Basıyorum. Yok, hiçbir şey çıkmadı. Şanssız. Şanssız mı? Bu sabah öyle bir şans vardı ki anlatamam arkadaşlar. Ve Stu'yu aldı. Kupa yolunun en iyi karakteri. Kupa yolunun en iyi karakteri arkadaşlar. Ve bakıyorum şu an ben Stu'ma. Uf, efsane. Efsane arkadaşlar. Ben bununla bir tekli maç atayım. Sonra da bir savaş topu maçı atayım.
Ben çıkartacak görevim var.
Hadi tekli maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Stu'yu aldık. Evet arkadaşlar, şu an Stu'yu aldık, maça geçtik böyle. Bir de arkadaşlar bunun ultisini yani alanlar biliyordur. Ulti atınca eğer oyuncu arkanızdan geliyorsa böyle ateş atıyor. Yani arkasına bir ateş çıkartıyor. Bak. Aa, bak çıkarttı arkadaşlar. Böyle ateş çıkarttı. Ben bunu deneyecektim. Ama her neyse, ikinci maça biz bunun ikinci tekli maçına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ikinci Vine maçını, bu maç Vine gelecek bak. Bu maç Vine sizler için, alın. Al sen bunu. Şimdi buradan aldık bunu. Hemen bir savaşçı bulalım biz.
Savaşçı savaşçı. Burada biri vardı sanki ya. Yok, burada biri yok. Burada da biri yok. Burada da biri yok. Nerede bunlar be? Evet arkadaşlar, şu an orta menzildeyim. Burada bir şeyimiz var. Hemen hemen. Kanka sen alındın. Evet, seni aldım şu an. Aşağımda Jackie var. Bu Jackie'ye doğru gideceğim ben. Aynen, Jackie gidiyor. Gel buraya Jackie. Jackie gel buraya. Jackie sen kimsin Jackie? Jackie sen kimsin Jackie? Jackie sen kimsin Jackie? Bak aldım seni. Ne oldu? Şu an hesaplaşma arkadaşlar. Bakalım bizimle hesaplaşacak karakter kim? Bakalım. Evet arkadaşlar, El Primo'yu gördüm ve yanıyor. Yanıyor, alevler içinde yanıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Wine'ımızı aldık. Şimdi savaş topu maçına geçelim. Edgar seç, Edgar. Edgar seç, Edgar'la, çünkü sen atlarsın ya, ondan diyorum. İnşallah bizde de karşı tarafı yıkacak bir karakter çıkar. Hemen maça geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle maça girdik. Şu an ben bu maçtan Wine beklemiyorum aslen de.
Ah oğlum. İki adamı da aldım.
Bakalım neler olacak. Şu an bir El Primo kardeş var burada. Karşıda da Stu kardeş var. Bizim takım çok kötü. Vallahi bizim takım çok kötü. Bir en sevmediğim bir harita bu arkadaşlar. E25X Emir, bu nasıl bir isim? Yani ben savaş topu modunu çok seviyorum ama yani en sevmediğim mod bu yani savaş topunda.
15
Ya çok kötü ya. Şu E2 Emir, onun duvar kırmaması lazım bizde. Of ya arkadaşlar, ben de onu aldım ya. Çok saçma, inşallah yenilmeyiz bu maç. Yani inşallah, baksanıza. Adamlar bomba gibi geliyor. Al al al, yenildik yenildik yenildik. Hayır hayır hayır. Hayır, hadi hadi. Sen kaçsana oradan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Yenildik. Her neyse 0 yedik zaten. Her sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Zaten en sevdiğim karakter herhalde Stu yani. Çünkü atışı matışı çok güzel. Ben herhalde hesaplama yaparsam 300 300 300 tam 900. Yani ben bunları herhalde ben yarın değil de pazartesi salı günü gibi bir günde herhalde ben 11.000 kupa olurum. Çünkü baya bir düşük kupalar var. Bunların hepsini 300 yaptık desek. Hepsini 300 yaptık desek yani baya bir şey kupa edeceği için. Her neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.